KTM'in Türkiye distribütörü Spor Moto'nun genel müdürü Selçuk Bey yanımızda. Selçuk Bey, 2014 yılından neler bekliyorsunuz ve 2014 yılı için KTM firmasından hangi yeni modelleri Türk kullanıcısına beğenisine sunuyorsunuz?
Evet, öncelikle ziyaretiniz için teşekkür ederim. 2014 yılı için beklentilerimiz yüksek. Çünkü demin de söylediğin gibi bu yıl bayağı bir motosiklet modeli Türkiye piyasasıyla tanıtıyor olacağız. Bunlardan birincisiyle başlamak gerekirse hemen yanında olduğumuz 1290 Super Duke var. Bu Naked Bike kategorisinde şu anda dünyanın en iddialı motosikleti diyebiliriz. Daha sonra gene çok geniş bir müşteri kitlesinin merakla beklediği bizim RC serimiz var. Daha evvelden Türkiye'de oldukça popüler olan Duke motosikletlere 125, 200 ve 390 cc'lik serinin şimdi full grenajlı racing versiyonları gelecek. Gene 125, 200 ve 390 olmak üzere. Bunun da açıkçası bütün Türkiye çapında çok ciddi bir alıcı kitlesine ulaşacağını tahmin ediyoruz. Bunun dışında bir de Enduro'da şimdiye kadar hiç uygulanmamış bir konsept olan Freeride'ı KTM dünya piyasasına tanıttı. Biz de bu sene bu Enduro piyasasına Freeride 250 ile Türkiye'de aynı zamanda vergi diliminden de avantajlı olacak. Bunun dışında özellikle KTM'le bizi 2014 için heyecanlandıran ve çok yüksek beklentiler içinde olmamızı sağlayan en önemli şey de Spormoto olarak KTM bayilik ağımızı oldukça genişletmekteyiz. Baktığımızda geçen sene 13 adet olan bayimiz bu sene başında 21 adete çıktı. Bu sene sonuna kadar 30'un üzerine çıkmasını hedefliyoruz. Bu da bütün Türkiye satına KTM motosikletleriyle yayılacağımız ve Türkiye'deki motosiklet kullanıcılarına çok daha etkin bir şekilde ulaşabileceğimiz anlamına geliyor. Tabii ki bu da sonuç olarak satışlara etki edecek. Biz zaten son 2 senedir yaklaşık %90'lara yakın bir büyümeyle devam etmekteyiz. 2014'te aslında dövizdeki dalgalanmaya rağmen biz gene bu büyüme hızımızı devam ettireceğimizi tahmin ediyoruz.